Siz daha e, cesur bir kadınsınız.
Düşünüyorum.
Yani istediğiniz şeyi bana sorabilirsiniz diyorum. Direkt olarak. Yani ben söyleyeceklerim ama söyleyeceklerim bu kadar.
Soruyorum ama sen
Yani başka bir şey ne yapayım yani yaşamadığım bir şey mi anlatayım size?
ama söylediklerinde anlam, anlamsız, inandırıcı bir şey.
Ya da olmayan bir şey mi söyleyeyim?
Bak bir diyorsun ki hata yaptım. Ya burada ben seni sorgulamak zorunda değil.
Hata, evet, samimiyetim hataydı.
Sen bana hesap vermek zorunda hiç değilsin.
Ama bakın zaten bunu belirtiyorum.
Kimseye.
Bunu söylemenize gerek yok.
Ama konuşmak istiyoruz bu konuları tabii.
Ben zaten size ve kimseye, tabii ki ben size ve hiç kimseye hesap vermek zorunda olmadığımı zaten söyledim.
Tamam.
Kimseden siz dediniz ki af dilemek ya da halkımız affediyor. Ben kimseden af da dilemiyorum. Ben kimseye hesap da vermiyorum. Ben sizinle sohbet etmeye geldim ve söyleyebileceğim şeyler.
Bir diyorsun ki yakı, pişmanım, hatam var diyorsun. Bir diyorsun ki böyle bir şey olmadı. Bir diyorsun ki
Ama aynı soruyu soruyorsunuz. Ben bir daha anlatayım size. Benim hatam böyle bir pozisyondaki bir hanımefendiyle e, çok fazla samimi olmamdı. Yakınlık kurmamdı. Ve bu benim hatamdır. Bir daha da hiçbir arkadaşımla bu şekilde bir diyaloğa girmedim.
sen bana böyle söylersen ben de bu sefer kendi e, şeyimi, e, kendi kurallarımı yırtıp sana böyle şöyle bir soru sorarım.
Heh. Sorun.
Niçin başka bir odadan çıkıyorsunuz o zaman ikiniz ya?
E çünkü öyle bir, hemen söyleyeyim. Çünkü öyle bir odada değiliz biz.
Neredesiniz?
Ee, orada tuvalet var. Ee, hemen söyleyeyim.
Nerede tuvalet var?
Bir mağaza var. Hem e, en giriş katında hem de en üst katında olan. Orada kendisi bana bir gömlek bakıyor. Ee, bir televizyon programına çıkacağım. Onu yapacak üst katta, en üst katında. Ben en alt katındayım. En alt katındayım. Ben de o mağazadan bakıyorum. Çıkışta e, dedik ki kahve alalım. Orada bir kahve satan bir yer var biliyorsunuz. Oraya gittik. Kahve alacağız. O sırada dedi ki e, tuvalet ihtiyacı olduğunu söyledi. O tuvalete gittik. Ben de erkekler tuvaletine gittim. Mesela birçok haberimiz çıktı. Ee, bizim Çeşme'de bir otelde e, bir tatil yaptığımız. Ben oraya sadece üç avukatımla e, altı gün sadece o kağıdı alabilmek için gittik. Gerekli yazışmaları yaptık. Ve o habere, o habere istinaden, o tarih demiyorum bakın.
O yok muydu?
Son bir yıldır benim o otele ya da hanımefendinin otele girişinin olmadığına dair kağıtlar verildi. Otelin genel müdürlüklerinden kendi yazıları, her şey verildi. E sonra orayı gönderiyorsun. E senin manşetin bu kadar gidiyor. E özür haberi iki satır beşinci sayfada giriyor. E bu insanlar hangisine inanacak? E ben neyi anlatacağım? Şimdi çıkacağım. Bakın arkadaşlar bu haber yalandı. Bu da bunun kanıtı mı?
Ya bir tanesi yalandır da beş tanesi doğrudur.
E tam beş tanesinde yalan oldu.
O inandır, inandır. Ben sana yalancısın demiyorum.
E on altı dava açıldı. Yo bakın on altı dava açıldı.
İnsanlar bunlara inan, insanlar gerçi iyi çok.
on altı konuşmam lazım madem istiyorsunuz. on altı dava açıldı. on bir dava e, kazanıldı. Haberlerin yanlış olduğuna, e, asılsız olduğuna dair. E, on bir davanın özrü üç satır. on bir tane e, haberin e, hepsi manşet. E nerede şimdi senin adaletin?
Konuşmak yersiz. Yani ben buraya üç tane kağıt getiririm. Bakın bu haber çıkmıştı. Bakın bu da onun kanıtı dedim. Ne olacak? Hiçbir şey olmuyor vallahi. Altta üç satır yazıyorlar. Şu tarihte çıkan haber. Şu şu şahısları.
Yani tabii ki görselliklerle yazılanları bi- bi- birleştirdiğinde görsellik insanlara daha inandırıcı geliyor.
E anlatıyorum. E tabii ki ben de şunu söylüyorum.
Ama anlattığın şeyler de o yüzden hafif kalıyor görsellere.
Hemen anlatayım. İşte görsellikte de şu... Ya görsellere derken görselde şöyle bir şey var. Görselde e, sadece sizin bahsettiğiniz gibi el ele bir resim vardır. Bunun da sebebi şudur.
Çok samimisiniz ondan.
Dediğim gibi bir daha söylüyorum. Çok samimi arkadaşımdır.
Ya yürü git ya.
Ama bu, bu derece samimiyet o zaman
Yürü git. Diyorsun ki bu bir hataydı. Bu kadar samimi olmak da hataydı. Ondan sonra diyorsun ki ya olmamış bir şey konuşuyoruz. Hangisi hataydı? Gel bir söyle bana sen.
hemen söyleyeyim. Bakın bir daha söylüyorum. Öyle bir pozisyonu olan evli bir hanımefendiyle benim o şekilde bir yakınlık, el ele tutuşmam ya da görüntü, öyle bir görüntü vermem yanlış olabilir.
Doğru muydu? Yanlış.
Kesinlikle. Bunu tartışmıyorum.
Niye öyle bir görüntü? O nasıl bir duygu? Yani onu elini tutma ihtiyacı nasıl bir duygu?
O a
Yani canım kardeşim.
Hayır, anlamadığınız şöyle bir şey var.
Yoksa canım arkadaşım.
Biz Ay bir şey söyleyeceğim.
Hangi duyguyla tuttun?
E siz biz biz Ayvalık'ta beraber oturduğumuzda sizinle de bir şey söyleyeceğim.
Benle tutuşabilirsin. Hı.
E siz de tut- tutsam yani ne, benim için hiçbir fark yok. Sizle, onunla.
Ben bekar kadınım. Herkes de şu anda burada herkes el ele tutuşabilirim.
E bir şey söyleyeceğim.
Umurum olmaz.
E şimdi atıyorum biz Ayvalık'ta yürüyoruz. Siz de biliyorsunuz. E Cansu benim sırtıma çıkıyor.
Evet. Ama Cansu'nun kocası yanında ve o, o bak bir şey söyleyeceğim. İşte bak burada insan, bak buradaki, burada bak burada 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 ufak bir Berkay bak.
Aa, şaka mı? Şaka.
<laughs> Biz tavla oynadık, eğlendik, güldük.
Her şey yaptık. Yani benim, ben arkadaşlarıma samimiyimdir.
Çok e arkadaşlarını yavrum, evladım.
Önemli olan için kalbim temizliyse ben gayet temizim. Hiçbir sıkıntı yok.
Bu belli ki yani orada e, samimi o duyguları insanlar algılıyor. Biliyor musun? Biliyor musun?
E peki algılıyorsa anlasın.
Ben
Bir kareyle anlaşılabiliyorsa anlaşılır o zaman. Saygı duyuyorum.
Berkay seni kalkacağım.
Ama kendimi anlatmıyorum bu kadar. Yani benden duyabilecekleriniz.
İşte bak bunu yapma ne olur, bunu yapma.
Ne istiyorsunuz anlamıyorum.
Hiçbir şey istemiyorum artık.
<laughs>
Artık hiçbir şey istemiyorum çünkü sen karşındakini enayi yerine koyuyorsun.
Peki tamam.
Ya tamam bir hataydı bitti dedin gitti. Olabilir herkes.
Ya öyle bir şey demedim. Tekrar söylüyorum. Şimdi bu kelime yanlış anlaşılabilir.
Peki bir daha söyle, ben yanlış.
Bir hataydı, bitti gitti diye bir kelime kullanmadım. İnsanlar hayatlarında, bak bir hataydı insanlar, bir insanlar, şimdi şöyle söyleyeyim, insanlar hata yapabilir hayatlarında.
Bitti gitti demedin, evet bir hataydı dedin. Hata yaptım dedin. Evet hata mıydı yani bu?
Bir hanımefendiyle, yani öyle pozisyon olan bir hanımefendiyle öyle, evet o derece samimi olmak hataydı, bu kadar.
Neydi? El ele tutuşmak hataydı. O kadar.